Kıymetli arkadaşlar, ben Celal Öney. Almanca Pratiğe hepiniz hoş geldiniz. Muş'tan herkese sevgiler, saygılar arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, yine bir Almanca metin seçtim. Başlığımız Mein erstes Döner Kebab. Mein erstes Döner Kebab benim ilk döner dönerim yani benim ilk döner kebabım anlamında. Evet, şöyle çeviriye yavaş yavaş başlıyorum. Giriş yapıyorum arkadaşlar. Hikayemiz A iki düzeyinde. Yine güzel bir Almanca metin. Bunun Türkçe çevirisini yapacağım. Başlık şurada arkadaşlar, görüyorsunuz. Mein erstes Döner Kebab. Benim ilk döner kebabım. İlk burada, yani şöyle geri geleyim. Evet. Erstes anlamında. Erstes ilk. Değerli arkadaşlar, şöyle geliyorum. Şöyle burada bir cümle var o resmin altında. Onu da bir çevireyim arkadaşlar. Die Entwicklung des e, German Döners. Die Entwicklung des German Döners, yani Alman dönerinin gelişimi. Entwicklung gelişim anlamında arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bütün çalışmalarımız nerede? Almanca sapsak nokta com'da. Şurada arkadaşlar, almanca sapsak nokta com'da bütün hikayelerimizi bulabilirsin. Bilirsiniz. Yine her hikayenin sesi var, metni var arkadaşlar. Lütfen takipte kalalım. Hikayemizin sesi var arkadaşlar. Şöyle dinletelim.
Mein erstes Döner Kebab. Julia ist eine Studentin aus Österreich.
Evet, başa alalım. Çeviri bittikten sonra ne yapalım arkadaşlar? Sesi dinleyelim ve pratik yapalım. <clears throat> Evet. Şöyle araç çubuğumuzu açtık arkadaşlar. Telefonu böyle bir tahta şeklinde kullanabiliyorum. Şöyle bakalım. Mein erstes Döner Kebab. Benim ilk döner kebabım. Şöyle neredeyim? Nokta arıyorum. Julia denen bir kız var. Julia ist eine Studentin aus Österreich. Yani Julia Avusturyalı bir öğrencidir. Eine Studentin aus Österreich. Österreich kelimesi arkadaşlar Avusturya anlamında. Evet. Julia Avusturyalı bir kız öğrencidir daha doğrusu. Şuradayım. Cümlemiz uzun. Sie hat schon viel über türkisches Essen gehört. Sie hat schon viel über türkisches Essen gehört. Yani kendisi epeydir bir yani Türk yemekleri hak yani Türk yemeklerini duymuş. Viel über türkisches Essen. Yani Türk yemekleri hakkında epey bir şey duymuş anlamında çeviriyorum. Sie hat schon viel yani viel epey epey anlamında über hakkında türkisches Essen yani kendisi Türk yemekleri hakkında epey bir şey gehört yani duymuş anlamında. Evet. Değerli arkadaşlar, aber fakat fakat sie hat noch nie sie hat noch nie yani kendisi şu ana kadar hiç döner kebap probiert yani kendisi şu ana kadar hiç döner kebap denememiş anlamında çeviriyorum arkadaşlar. Burada probieren kelimesi yani şu kelime arkadaşlar, probieren şu yani denemek anlamında. O zaman Türkçe'ye anlamlı bir cümle çevirdiğimizde ne diyeceğiz? Yani Julia Türk yemekleri hakkında epey bir şey duymuş. Ancak ancak fakat kendisi şu ana kadar hiç döner kebabı denememişti diye çeviriyoruz.
Değerli arkadaşlar, neredeyim? Şöyle şuradayım. Bakıyorum buraya. Letzte Woche. Yani geçen hafta. Letzte Woche. Nächste Woche gelecek hafta. Letzte Woche geçen hafta. Ist sie mit ihrer Freundin Lena. Yani kendisi arkadaşı Lena ile birlikteydi. In eine türkische Imbissbude gegangen. In eine türkische Imbissbude gegangen. Yani geçen hafta kendisi, yani Julia, arkadaşı Lena ile birlikte in eine türkische Imbissbude, yani bir Türk büfesine. Yani bu döner satılan büfeler var ya. Evet. Imbissbude o arkadaşlar Türk büfesine gegangen yapmış. Yani gitmişler. Evet. Julia war sehr neugierig. Julia war sehr neugierig. Yani Julia çok meraklıydı diye çevirelim arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, şöyle metni biraz yukarıya alalım. Şöyle buradan devam edelim. Neredeyim? Şuradayım. Julia hat einen Döner Kebab mit Hähnchenfleisch. Hähnchenfleisch. Hähnchen tavuk demek. Hähnchenfleisch tavuk eti bestellt. Julia hat einen Döner Kebab mit Hähnchenfleisch bestellt. Yani Julia tavuk etli bir döner siparişinde bulundu. Arkadaşı Lena'ya bakalım. Lena hat einen vegetarischen Döner. Einen vegetarischen Döner genommen. Yani Lena da bir vejeteryan döneri aldı. Nehme'nin üçüncü hali. Aldı anlamında. Değerli arkadaşlar, şuradayım. Der Döner war groß. Yani döner mesela dürümü böyle büyüktü. Und lecker ve yani lezzetliydi diye çeviriyorum. Burada lecker kelimesi lezzetli anlamında. Değerli arkadaşlar, şuradayım. Julia hat das frische Gemüse. Julia hat das frische Gemüse. Yani Julia denilen kız arkadaşlar frische Gemüse yani taze sebze und das weiche Brot geliebt. Weiche Brot geliebt yani yumuşak ekmeği, yumuşak ekmeği ve taze sebzeyi sevdi anlamında. Yani Julia taze sebzeyle birlikte bu yumuşak ekmeği sevdi diye çevirelim. Aslında burada Julia yani taze sebze aldı ve yumuşak ekmeği sevdi diye de çevirebiliriz. Değerli arkadaşlar, fazla söze gerek yok. Devam edelim. Bakalım ne çıkacak. Die Geschmack. Geschmack yani bu yemeğin tadı anlamında. Evet. Lezzeti. Geschmack war unglaublich. Yani diyor ki yemeğin tadı unglaublich. Yani inanılmaz anlamında. Unglaublich. Evet. Julia hat gesagt. Julia dedi ki das ist das beste Essen. Yani bu en iyi yemek. Das ich je gegessen habe. Yani benim şu ana kadar yediğim en iyi yemektir diye söylüyor arkadaşlar. Das ist das beste Essen, das ich je gegessen habe. Yani şu ana kadar yediğim en güzel yemek diye çevirelim.
Değerli arkadaşlar, buradayım. Seit diesem Tag, seit diesem Tag yani o güne kadar isst Julia oft Döner Kebab. Seit, özür dilerim. Seit diesem Tag yani o günden sonra mı arkadaşlar? Evet. Yani diyelim ki evet, o günden sonra isst Julia oft Döner Kebab, yani Julia denilen kız arkadaşlar sık sık döner kebap yiyor arkadaşlar. Sık sık döner kebap yiyor. Sie hat sogar, sie hat sogar ihren Freunden davon erzählt. Yani kendisi hatta, hatta, hatta yani hatta bile anlamında. Evet. Sie hat sogar yani kendisi hatta ihren Freunden yani arkadaşlarına da davon, davon, davon ne demek? Yani bu döner hakkında erzählt, açıklıyor. Yani kendisi arkadaşlarına da mesela anlatıyor döner kebabını diye çeviriyorum. Şöyle şuradayım. Evet. Jetzt mögen alle in ihrer Gruppe. Jetzt yani şu an mögen alle. Yani burada özne alle'dir bakın arkadaşlar. Alle. Peki bu alle neyi karşılıyor? İşte bu Freundeni karşılıyor. Yani yani bütün arkadaşları mögen hoşlanıyor. In ihrer Gruppe. Yani alle in ihrer Gruppe yani onun grubundaki arkadaşları arkadaşları şu an Türkisches Essen'den hoşlanıyor arkadaşlar diye çeviriyoruz. Yani Türk yemeklerinden hoşlanıyor diye çevirebiliriz. Değerli arkadaşlar, ne yaptık? Burada hikayeyi bitirdik. Şimdi sesi dinleyelim. Bakalım seste ne var? Şöyle ara çubuğumu açalım. Ben de takip edeyim.
Mein erstes Döner Kebab. Julia ist eine Studentin aus Österreich. Sie hat schon viel über türkisches Essen gehört, aber sie hat noch nie Döner Kebab probiert. Letzte Woche ist sie mit ihrer Freundin Lena in eine türkische Imbissbude gegangen. Julia war sehr neugierig. Julia hat einen Döner Kebab mit Hähnchenfleisch bestellt. Lena hat einen vegetarischen Döner genommen. Der Döner war groß und lecker. Julia hat das frische Gemüse und das weiche Brot geliebt. Der Geschmack war unglaublich. Julia hat gesagt: "Das ist das beste Essen, das ich je gegessen habe." Seit diesem Tag isst Julia oft Döner Kebab. Sie hat sogar ihren Freunden davon erzählt. Jetzt mögen alle in ihrer Gruppe türkisches Essen.
Değerli arkadaşlar, burada hikayeyi bitirdik. Sesi dinledik. Okumayı yaptık. Anlamaya çalıştık. Kelimeleri burada görüyorsunuz. Studentin, öğrenci.
Burada yine altını çizelim. Studentin kız öğrenci arkadaşlar. Student erkek öğrenci. Österreich, Avusturya. Gehört, duymak. Gehört, duymak anlamında. Dikkat ederseniz arkadaşlar bu yani üçüncü, e, üçüncü zaman anlamında aslında hören duymak. Hören ama üçüncü zamanda gehört yani duydu anlamında. Türkisches Essen, Türk yemekleri. Probieren, denemek. Freundin, kız arkadaş. Imbissbude, büfe. Neugierig, meraklı. Bestellen, sipariş vermek anlamında. Hähnchenfleisch, Hähnchenfleisch tavuk eti. Vegetarisch yani vejeteryan. Groß, büyük. Lecker, lecker, lezzetli. Frisch, taze. Gemüse, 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 sebze. Weich, yumuşak. Brot, ekmek. Lieben, sevmek. Burada bakın mesela Geschmack, yani Geschmack lezzet demek. Unglaublich, inanılmaz. Essen, yemek. Erzählen, anlatmak. Mögen, hoşlanmak. Grup, Gruppe. Değerli arkadaşlar, burada da görüyorsunuz mesela geçen fiiller var. Bu hikayenin videosunu, yani bu çeviri videosunu arkadaşlar bu sayfanın içerisine yerleştiriyorum. Yani siz hem hikayenin metnini hem sesini hem benim çeviri videomu hem de mesela kelimeleri hem de fiil listesini burada görüyorsunuz. Güzel bir materyal oluyor ve bu materyale çalışıyorsunuz. Okuyorsunuz. Hikayeyi yazın arkadaşlar. Benimle birlikte çevirmeye çalışın. Okuyun. Acaba benim çeviriyi dinleyin. Bir bakın mesela ikimiz birlikte aynı anlamı yakalayabiliyor muyuz gibi çalışabiliriz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bu materyallere nereden ulaşıyorduk? Bu materyala almanca sapsak nokta com'dan, almanca nokta sapsak nokta com'dan burada girdiğimizde yani bütün çalışmalarım burada ve yüklediğim çalışmalar da hep buraya geliyor. O nedenle buraya abonnieren yani üye olunuz. Yani abone olunuz arkadaşlar. Bir sonraki hikayede tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar.